Geleneksel hale gelen ve bu yıl dokuzuncusu gerçekleşecek Kuyumculuk, Saat ve Hediyelik Eşya mağazasının fırsat günleri Bolu ve Çanakkale şubelerinde başlıyor. Mücevher Mağazalar Genel Müdürü Hakan Doğan kampanya detaylarına dair bilgi verdi.
E, Fırsat günleri bu yıl dokuzuncusunu düzenleyeceğimiz e, büyük ilgiyle karşılanan e, kampanyamız. Geçen yıl olduğu gibi e, bu yılda yirmi sekiz Eylül Perşembe günü, e, yani yarın itibariyle e, Çanakkale ve Bolu'da aynı anda e, başlayacak inşallah.
Yıllardır en özel altın ve pırlanta koleksiyonlarını güler yüzlü hizmet ve uygun fiyat garantisiyle müşterilerine sunan Kuyumculuk, Saat ve Hediyelik Eşya mağazası otuz yılı aşan tecrübesiyle hem fark yaratıyor hem de güven vermeye devam ediyor. Fırsat kampanyasının geçerli olduğu ürün çeşitliliğini de sıralayan Doğan, kampanya süresini de duyurdu.
Kampanyamızda ürün ve marka ayrımı olmaksızın mağazamızda sergilediğimiz bütün ürün gruplarını e, kampanyamıza dahil ediyoruz. E, dünyaca ünlü markaların, e, takı ve saat markalarının yer aldığı, e, trend altın takılarının yer aldığı, e, özel tasarım pırlanta ve elmas takılarımızın yer aldığı koleksiyonlarımız ve işte mağazamızdaki tüm ürün çeşitlerimiz e, çok özel fiyatlarla bu kampanya sürecine dahil olacaklar. E, fırsat günlerinde mağazalarımızı ziyaret edecek misafirlerimiz kendi zevklerine göre e, çok iyi fiyata, e, çok keyifli bir alışveriş ortamı e, inşallah yakalayabileceklerdir. yirmi sekiz Eylül ile bir Ekim e, tarihleri arasında kısa bir e, süreliğine çok e, kapsayıcı bir kampanya söz konusu olacak inşallah.
Mağazalar Genel Müdürü Hakan Doğan geçmiş yıllarda fırsat günlerine gösterilen yoğun ilgiden duydukları memnuniyeti vurguladı.
sekiz yılı geride bıraktık ve e, her sene artan bir ilgiyle devam eden bir e, kampanya grafiğimiz söz konusu. Bu da bizi son derece mutlu ediyor. E, Bolu ve Çanakkale'nin haricinde çevre illerden de e, misafirlerimiz bu kampanya döneminde bizi takip ederek e, geliyorlar alışveriş yapmaya mağazamıza. E, şimdiden onlara da teşekkür ediyoruz. Bu yılda yine e, kendilerini mağazalarımıza bekliyoruz inşallah.
Doğan, müşterilerin dört gün boyunca kampanyaya katılabileceği bilgisini de paylaştı.
Sosyal medya hesabı et Fay Yamaner'i takip ederek geleneksel fırsat günleri ile ilgili e, bilgileri de ziyaretçilerimiz ulaşabilirler. E, ve aynı zamanda e, çekilişe katılarak e, sosyal medya hesaplarımızdan altın baget yüzük e, kazanma fırsatını da e, yakalayabilecekler. E, fırsat günleri boyunca e, cadde mağazamız bu hafta sonu pazar günü dahil olmak üzere e, açık olacak. Alışveriş mağazası Çanakkale ve e, Bolu'daki alışveriş merkezindeki mağazalarımızda e, akşam e, ona kadar ve pazar günü dahil olmak üzere e, misafirlerimize hizmet vereceklerdir.